Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ilk videom ve isterseniz bundan sonra devamı da gelebilir. Şu an 29 tane kutu biriktirdim. Şimdi bunları bazen ben açacağım, babam açacak, annem açacak. Öyle karışık açacağız. Şimdi babam açıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biriktirdim bayağı bir. Aç. Arkadaşlar açıyoruz. Evet. Arkadaşlar şu an babam açtı. Şimdi ben açacağım. Baba şuna tıkla bakayım. Mor olana. Aç. Tıkla. 3 yazdı. Karakter çıkmayacak. Çıkmadı. Şuna tıkla. Mavi alana. Hadi aç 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 aç. Tamam. Ben gidiyorum. Şimdi anneme açtırmaya gidiyorum.
Olmasını sevdim.
Anne, şuradan şu kutuyu açar mısın? Tıkla. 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 Tamam, bir daha tıkla. Şimdi şu kutuyu aç. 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 <laughs> Çıkmadı, dur. Heh. Şunu aç. Bir şey çıkmadı. Bir de şunu aç moralı. Evet arkadaşlar şu an hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Şimdi kardeşime mega kutuyu açtıracağım. Kardeşim uyuyor bu arada. Tıkla, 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 tıkla. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Gerisini ben açmaya gidiyorum. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey çıkar. Şimdi ilk önce şansıma bakmak istiyorum. Bayağı bir var şansım. Çıkma şansı bayağı bir yüksek. Arkadaşlar açıyorum seri seri. Kar. Evet arkadaşlar. Açtık. Arkadaşlar mega kutuları en sona bırakacağım bu arada. Onlar çok iyi oldu. İki tane. Arkadaşlar iki karakter birden. Bibi çıktı arkadaşlar. İnanmıyorum.
Arkadaşlar mega kutulardan bir daha bir şey çıkacağını sanmam. Çünkü çok fazla şey çıktı. Yok, hayır, istemiyorum. Arkadaşlar çok iyiydi. Şimdi başka var mı küçük kutumuz? Yok, şimdi para ödüllerini alıp mega kutuyu açmaya başlayacağım. Zaten iki tane var. Çok bir şey yok. Bibi'ye vermek istiyorum. Bunu aç. Bibi. Bibi. Evet. Elmas ödülünü de aldık. Şunda hangisine versem? Carla mı? Penny'nin hiç yok arkadaşlar. Ve açıyorum. 2 mega kutu. <laughs> Arkadaşlar bir şey çıktı sandım. Ama çıktı yine de yani. Arkadaşlar çok bir karakter geliyor. Arkadaşlar geliyor. Ya. Darley arkadaşlar. Neyse. Güzel karakterler çıktı. Bir anda 13 karakteri olan sanırım ben varım. Çok iyi oldu. Arkadaşlar şimdi bunların seviyelerini yükselteceğim. Arkadaşlar Shelly'yi bir daha yükseltmeyeceğim. 2, 3. Arkadaşlar inanılmaz güzel oldu. Ben de ne zamandır bunu yapmak istiyordum ki yaptım. Normalde ben oyunu silmiştim. Arkadaşlar şu an hesabım düz bir hesap değil yani. Hesabım düz bir hesaptan normal bir hesaba geçti. Kupasına bakılırsa çok iyi. Arkadaşlar 50 tane elmas. Brawl Pass ne kadar, ona bakmak istiyorum. Arkadaşlar inanmıyorum. Ben eğer bu sezonu bitirebilirsem arkadaşlar bir dahaki sezona iyi bir başlangıç yaparım. Yani bir dahaki sezondan sonraki sezon ya da bir dahaki sezon Brawl Pass benim olur. Arkadaşlar çok iyi oldu bu. Zaten bu sezona vereceğimi sanmıyordum. Çünkü karakterleri bayağı bir kötü. Ama neyse, bakın arkadaşlar. Darley, Darley.
Arkadaşlar bu arada ben sezonluk görevlerin hepsini yaptım bugün. O yüzden bu kadar şey verdi. Bir tek bu kaldı. Bu arada Bibi'yi seçmek istiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Ya, hesabı daha bugün açtım. Arkadaşlar bu arada kendi kulübümü kırmaya karar verdim. Şanslı oyuncular diye. Arkadaşlar şanslı oyuncular isterseniz siz de katılabilirsiniz. Aile dostu, gereken kupa yok. Katılımcıya açık ve şunu sarı yıldız yapıyorum. Türkiye, evet. Arkadaşlar böyle. Yani şu an çok mutluyum. Nedenini zaten biliyorsunuz. Az önce hep beraber açtık ve nasıl olduğunu bilmediğim bir şekilde bir sürü şey çıktı. Neyse arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.